Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu gece Hicri yılbaşı, yeni yılımız mübarek olsun. Hicri bin dört yüz kırk altı yılına girdik arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi var. Ümmetimin ömrü bin beş yüz yılı geçmeyecek buyurmaktadır bir hadis-i şerifte. Kıyametin saati değil bu. Bu bahsedilen olay ümmetimin ömrü bin beş yüz yılı aşmayacak buyuruyor Efendimiz. Yani şimdi şöyle bir durum var. Ee, ahir zamanda büyük alametler yaşandıktan sonra, yani kıyamete doğru yaklaşırken yeryüzünde hiçbir Müslüman kalmayacak. Bir Bad-ı sabah rüzgarı ile bütün müminlerin ruhları kabzedilecek ve kıyamet kafirlerin üzerine kopacak diye geçmekte bütün kaynaklarda. Ve dünya üzerinde hiçbir mümin kalmadığı an itibariyle de yaklaşık bir yüz sene daha zaman dilimi kalıyor kıyamete arkadaşlar. Ve dünyada inanan hiçbir kimse kalmayacak. Kıyamet onların üzerine kopacak. Yani Allahü Teala Hazretleri o kadar merhametli ki hiçbir mümin kuluna, kendisine ve Resulüne inanan ve bütün peygamberleri tasdik eden hiçbir kuluna kıyametin dehşetini inşallah yaşatmayacaktır. Kaynaklarda geçen rivayetler bu şekilde ama yine en doğrusunu Allahü Teala bilir. Şimdi bu gece Hicri yılbaşı Muharrem ayının ilk gecesindeyiz arkadaşlar. altı Temmuz Cumartesi'yi pazara bağlayan gece Muharrem ayının ilk gecesi. Bu gece arkadaşlar üç yüz doksan bir adet Eşşafi esması okuyup elinizi vücudunuzda gezdirirseniz eğer bütün hastalıklarınıza şifa olur. Hastalıklar için bu zikri bu gece okuyun. üç yüz doksan bir adet Eşşafi Celle Celaluhu, Eşşafi Celle Celaluhu diye okursanız inşallah çokça faydasını görürsünüz. Bu arada yayınımızda Olup da videoyu beğenmeyen kardeşlerimiz varsa şöyle bir beğeni versinler. Ee, daha fazla kardeşimize bildirim gitsin. Bakın katılım az oldu. Şu an en az üç yüz beş yüz kişi falan olması gerekiyordu arkadaşlar. Yayında olan bütün dostlarımız şöyle yayınımızı bir beğeni verirse eğer hızlıca daha fazla kardeşimizin de katılmasına vesile olmuş olursunuz. Allah-u Teala hepinizden razı olsun inşallah. Şimdi Muharrem ayı nedir? Muharrem ayında yaşanacak büyük olaylar, tarihte yaşanmış büyük olaylar var. Bunlardan bahsedelim. Muharrem ayı İslam inancında önemli bir ay. Kelime anlamı itibariyle haram kılınan veya yasaklanan anlamına gelir. Bu ay özellikle Aşure günü ile anılır. Aşure, İslam inancında kutsal olan ve saygı duyulan bir gelenektir. Aşure günü Hazreti Musa aleyhisselamın kavmini kurtardığı ve Hazreti Nuh'un tufandan sonra gemide kalan insanların yeryüzüne ayak basmalarıyla birlikte kutlanır. Aşure günü ayrıca İslam inancında çok önemli olan oruç ibadeti de yapılır. Bu ibadet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği günün anısına tutulur. Muharrem ayı tüm bu anlamlarıyla Müslümanlar için önemli bir dönemi temsil eder. Ayrıca bu ayda yapılan ibadetlerin ve aşure ikramlarının sevapları da çok büyüktür. Bu yüzden Müslümanlar Muharrem ayına ve özellikle aşure gününe büyük bir saygı ve önem verirler. Muharrem ayı duası hakkında da e, Peygamber Efendimizin bazı hadisleri de var. Muharrem ayı duası bu ayın ilk gününde her birinde yapılması önerilen bir dua. E, Besmele çekerek başlıyor. Besmele çekip de başlayacağız. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal duasını bir defa okuyun. Bu gece bu duayı arkadaşlar, e, bu duanın yüz tekrarını da ben yapacağım. Muharrem ayında bu duayı her gün en az bir kere okumak ve en fazla yüz ve bin kere oku, okumak da çok çok büyük faziletlere sahip arkadaşlar. Bu duayı e, bir okuyup yarın sabah inşallah seslendirmesini yaparım. Ayrıca Muharrem ayının ilk gününde bin İhlas suresi okunmasında da büyük faydalar var. Bakın yarın bin İhlas okuyabilirsiniz. Vakti olanlar bin İhlas suresi yarın okurlarsa eğer çok büyük sevapları var. Bütün istekleriniz, bütün arzularınız inşallah makbul olur. İlk gün üç yüz altmış defa Ayetel Kürsi okunarak dua edilmesi de büyükler tarafından tavsiye edilmiştir. Son olarak dua eden kişi Ayetel Kürsi'nin ardından üç, beş veya yedi kere Ya Selam çeker. Ayetel Kürsi'yi okudunuz.
Yedi kere Ya Selam Celle Celaluhu okuyorsunuz arkadaşlar. Bu duaların hepsinin yapılmasıyla birlikte Müslümanlar Muharrem ayının manevi değerini yükseltmek ve ibadetlerini artırmak amacıyla bu özel ayı daha verimli bir şekilde geçirmeyi hedeflerler. Bütün Müslümanlar bu ayı çok iyi değerlendirmeye çalışır. Bu duaların ve ibadetlerin yapılmasıyla Müslümanlar ruhlarını temizleyerek Allah'a daha yakın bir ilişki kurmayı ve manevi zenginlikler elde etmeyi amaçlamış olurlar böylece. İslam'da Muharrem ayı içerisinde oruç tutmak müstehaptır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Ramazan orucu dışında en faziletli oruç Allah'ın ayı Muharrem'de tutulan oruçtur. Farzlar dışında en faziletli namaz da gece namazıdır. Muharrem ayında oruç tutulmasıyla ilgili olarak hadislerden rivayet edilen faydaları vardır. Muharrem ayı içinde oruç tutmanın en faziletli günleri ise dokuz, on ve on birinci günlerinde tutulan oruçlardır. Özellikle onuncu günü mutlaka oruç tutulması gerekiyor. Yani aşure günü mutlaka oruç tutulması gerekiyor. Yani e, Allah-u Teala'ya yakın olmak isteyen bir kişi için bu çok önemli arkadaşlar. Tabii ki farz değil. Ama farzın dışında en faziletli oruç aşure gününün onuncu günü tutulan oruçtur. Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunuyor bu arada. Yatsı ezanı. Yüce Allah'ın Musa aleyhisselam ve kavmine Firavun ve ordusunu Hazreti Nuh aleyhisselamın tufan gemisinin Cudi Dağı'na oturması, Hazreti Adem aleyhisselamın tövbesinin kabul edilmesi ve Hazreti İsa aleyhisselamın doğumu gibi olayları ihtiva etmektedir. Tam Muharrem ayının onuncu gününde bu olaylar gerçekleşmiş dünya tarihinde arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük olaylar. Musa aleyhisselam ve kavmine Firavun ordusunu Hazreti Nuh'un e, tufan gemisinin Cudi Dağı'na oturması. Firavun biliyorsunuz denizin içinde ordusuyla boğuldu. Musa aleyhisselam ve arkadaşlarının peşinden onları öldürmek üzere yola çıktılar ve tam denizin ortasına geldiler ve deniz tekrar kapandı ve Firavun ve ordusu biliyorsunuz orada boğuldu. Son anda imana geldi fakat o imanı geçerli sayılmadı Allah tarafından. Ee, onuncu gün çok faziletli ve bunun dışında arkadaşlar on üç, on dört ve on beşinci günler Eyyam-ı Biz günleri de Muharrem ayının on üç, on dört ve on beşinci günleri çok faziletli. Mutlaka oruç tutulması gereken günler. Müslümanlar bu mübarek ay içerisinde oruç tutarak geçmiş günahlarından tövbe etmeye, takva ve ibadetlerini artırmaya gayret edebilirler. Yani büyük bir fırsat. Muharrem ayı Allah'ın rahmet ve mağfiretinin bol bol ihsan edildiği bir zaman dilimidir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Rabbim makbul buyursun. Rabbim bütün ibadetlerimizi makbul buyursun. Şu mübarek gece hürmetine el açıp dua eden her kim varsa Rabbim bütün dualarımızı kabul etsin. Şöyle bir dua edelim bu gecenin hürmetine. Sizler de duamıza amin deyin ve dua bitene kadar aminleriniz hiç susmasın arkadaşlar. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi şu mübarek Hicri yılbaşımızın ilk gecesinde, Muharrem ayının ilk gecesinde şu an el açıp sana yalvaran, senden af dileyen ne kadar mümin kardeşimiz varsa bütün mümin kardeşlerimizin dualarını şu mübarek gece hürmetine affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de içinden, kalbinden ne geçiyorsa, ne sıkıntısı varsa ya Rabbi bütün sıkıntılarını bertaraf eyle. Şu mübarek saatler, şu mübarek zaman dilimi içerisinde ettiğimiz şu duamızı da Ya Rabbi kabul eyle. Gazze'deki kardeşlerimize şu mübarek gece hürmetine yardım eyle. Ya Rabbi görünen ordulardan bir hayır yok. Sen görünmeyen ordularınla onları destekle. Ya Rabbi Hicri yılbaşımızı mübarek eyle ve bu seneyi hepimiz hakkında hayırlı kıl ve bu senenin hayırlara çıkmasını nasip eyle. Ya Rabbi şu mübarek Hicri gecemizle birlikte başlayan bin dört yüz kırk altı yılını hepimiz için mübarek kıl. Ya Rabbi hepimiz için mübarek eyle. Ya Rabbi hayırlar getirsin bize, güzellikler taşısın hayatımıza ve herkesin yolunu, önünü Rabbim şu mübarek gece hürmetine açık eylesin. Ettiğimiz şu dualar hürmetine bütün kardeşlerimizin de kalbinden geçen bütün duaları Rabbim makbul eylesin. Şu mübarek gece hürmetine geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar varsa kabir azapları şu mübarek saatler hürmetine, şu mübarek gece hürmetine bütün kabir azapları sona ersin ve Rabbimiz hepimizin dualarını şu mübarek gece hürmetine makbul buyursun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme elden bütün salatü selamlar, onun için okunan bütün salatü selamlar şu mübarek saatlerde, şu mübarek gece hürmetine Rabbim bütün salatü selamlarımızı da makbul eylesin ve Resulü Sekaleyne, İmamül Harameyne, Ceddil Haseneyne, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de bütün salavatlarımızı ulaştırsın. Bizden ona bolca selam olsun. Şu mübarek Muharrem ayının ilk gecesi hürmetine Efendimiz'e bol bol salatü selam ediyoruz. Ya Rabbi, Efendimizin ruhaniyetine ulaştır. Ya Rabbi, şu an yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de salatü selamlarını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhaniyetlerine Ya Rabbi hediye ettik, sen ulaştır. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ya Rabbi, şu an şu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün dualarını müstecab eyle. Kalplerinden geçen bütün hayırlı niyetlerini Ya Rabbi müstecab eyle. Ya Rabbi, onların hayırlı muratlarını da sen en kısa zamanda karşılarına çıkartır. Hem bu dünyalarını hem de ahiretlerini güzel eyle. Ya Rabbi, Araf'ta olan, inanç konusunda gelgitler yaşayan bütün kardeşlerimize de şu mübarek gece hürmetine Ya Rabbi onlara hayırlı bir kolaylık nasip eyle ve bir an önce eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulühü diyerek çene kapamalarını, telaffuz etmelerini sen onlara lütfeyle, nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu an bu dua, bu yayınımızda duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin aminlerini mühürle. Ya Rabbi, kabul olunmuş dua olarak bütün aminleri mühürle. Ve bütün günahlarımızı da şu mübarek saatler hürmetine Ya Rabbi siliver. Ya Rabbi, bizleri temiz eyle, temizlediğin kullarından eyle. Ya Rabbi, şu bir Muharrem bin dört yüz kırk altı yılına girdiğimiz şu saatlerde Ya Rabbi sen bütün günahlarımızı siliver. Bütün günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi, bütün günahlarımızı bertaraf eyle. Bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi, geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar varsa ki illaki vardır. Ya Rabbi, sen bütün kabir azaplarını sona erdir. Ya Rabbi, kabir azaplarını sona erdir. Ya Rabbi, bütün geçmişlerimizi rahmetinle yad eyle ve şu mübarek gece hürmetine onları affettim seni kulum dediğin kullar arasına al ve kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, Muharrem ayına giriyoruz dedik ve bu gece e, yapılacak olan e, başka neler var diye soran kardeşlerimiz var. Bu gece neler yapabiliriz? Tabii ki bu gece e, şükür namazı mutlaka bir kere kılalım arkadaşlar. Şükür namazı çok önemli. E, Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var. Tekrar okuyorum. Oruç tutmak isteyen kardeşlerimiz de soruyorlar. Ramazan orucu dışında en faziletli oruç Allah'ın ayı Muharrem'de tutulan oruçtur. Farzlar dışında en faziletli namaz da gece namazıdır. Yani teheccüd namazıdır. Efendimiz e, bunu bu şekilde vurgulamış. Defalarca kez bu hadis-i şerifini vurgulamış arkadaşlar. Yani oruç tutmak isteyenler ne yapacaklar? Yarın oruç tutabilirsiniz tabii. Muharrem ayını oruçla karşılayabilirsiniz. Çok güzel olur. Eyvallah. Ee, çok çok iyi olur yani. Bunun dışında arkadaşlar bu gece Kur'an-ı Kerim okumasını bilenler mutlaka Kur'an-ı Kerim okusunlar. Bir de e, Aşure günü, yani Muharrem ayının onuncu. Zaten aşara kelimesi Arapçada on demek. Aşure, Aşura, e, onuncu gün, Muharrem ayının onuncu günü demektir. O gün mutlaka oruç tutulması gereken çok önemli bir gün. Şimdi bu buraya bir açıklık getireceğim. Bazı kardeşlerimiz burayı yanlış anlıyorlar ve özellikle Azerbaycan'da olan kardeşlerimize sesleniyorum. Arkadaşlar, Muharrem ayının onuncu gününde oruç tutulması neden e, bir Müslüman Muharrem ayının onuncu gününde oruç tutmalı? Videonun başında da söylemiştik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günü önemsemiştir ve bütün tarihi olaylar, dünya tarihine baktığımızda ta Adem peygamberden bu yana dünya tarihinde birçok önemli olay o güne, o güne tevafuk etmiş. Yani Allahü Teala o günü demek ki özel kılmış. Bu niyetle Peygamber Efendimiz de o güne önem vermiş ve o gün e, bakın o günle ilgili birçok hadis var. Şimdi e, Kerbela olayı da var. Bu da ayrı bir olay. Şimdi bazı kardeşler Kerbela, Kerbela olayından dolayı o günü kesinlikle oruç tutmayız diyorlar. Ama şimdi arkadaşlar Kerbela'da şehit olan Hazreti Hüseyin Efendimizin hayatına baktığımızda tıpkı dedesi gibi Allahu Alem o günü oruçlu geçirirdi ve daha Muharrem ayına belki de daha ne kadar önem veriyordu. Belki her gecesinde e, geceleri sabahlara kadar ibadet ediyordu. Yani Muharrem ayına çok çok kıymet veriyordu. Ama Bazı kardeşlerimiz, yani farklı mezheplerden olan kardeşlerimiz, Kerbela hadisesi yaşandığı için kesinlikle o günü oruç tutmayız diyorlar. Tabi e, farz değil sonuçta, Aşure günü oruç tutulması farz değil. Ama o düşünce o noktada yanlış arkadaşlar. Yani işin aslı bu. O noktada o düşünce gerçekten yanlış. Çünkü Hazreti Hüseyin Efendimiz, Kerbela'da şehit olan Hazreti Hüseyin Efendimiz, babası Hazreti Ali Efendimiz tıpkı Peygamber Efendimiz'i örnek almışlardır. Hayatlarında Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptıysa onu taklit etmişler. O ne yaptıysa onun yaptıklarını yapmaya çalışmışlardır. Dolayısıyla işte biz o gün şehit edildi, biz o gün asla oruç tutmayız mantığı yoktur İslam'da arkadaşlar. Bu konu, burası çok hassas bir nokta bakın. Yani buradan farklı anlamlarla çıkartılmasın. Kerbela olayı bütün mümin ve Müslümanların yüreğinde yanan bir ateştir. O apayrı bir olay ama e, Kerbela olayı olduğu için vay efendim ben o gün asla katiyen oruç tutmam mantığı da çok yanlıştır arkadaşlar. Bu konuda özel e, hassasiyet göstermenizi istiyorum burada. Evet, bu konuya da açıklık getirdim. Bunu soran kardeşlerimiz de oluyor çünkü Instagram'dan. Şimdi Peygamber Efendimizin şöyle bir hadisi var. Resulullah şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Gelecek seneye kadar yaşa, yaşayacak olursam Muharrem ayının dokuzuncu günü oruç tutarım diyor. Bakın. Eğer e, Cuma'ya gelirse, onuncu gün Cuma'ya gelirse eğer, Perşembe Cuma veya Cuma Cumartesi tutularak iki güne tamamlanacaktır arkadaşlar. Sünnete uygun olan yalnız aşure günü değil, ondan bir gün önce veya bir gün sonra da oruç tutarak, yani Perşembe Cuma veya Cuma Cumartesi tutulması, e, tutularak tamamlanmaktadır arkadaşlar. Buna da bu şekilde açıklık getirmiş olayım. Evet, kendinize iyi bakın inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir amin yazarsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu gece yine saat on bir buçuk on iki gibi başka bir yayın yapacağız inşallah. Hepinizi o yayınıma da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.